Başında.
Türkiye Gençlik Birliği'ne bağlı öğrenciler öfkeli. O öfkenin nedeni Türköne'nin Cumhurbaşkanı Gül tarafından Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu Yönetim Kurulu üyeliğine atanması. Ankara'nın göbeğinde gerçekleşti protesto. Türköne'yi görür görmez sloganlara başladı protestocu grup. O koltuktan ayrılmasını istediler.
O koltuktan defol! Zamanın mümtazı! O koltuktan defol!
Türköne tepkili grup karşısında önce ne yapacağını şaşırdı. Konuşmak istedi ama bundan vazgeçti ve sessiz bir şekilde arabasına kadar yürüdü.
O koltuktan
O yürürken protestocu grup da arkasından sloganlar atmaya devam etti. Kimi alkışla, kimi ise elindeki Atatürk posterleriyle Türköne'yi protesto etti.
Atatürk gençliği!
Türköne yürüdükçe protestocu grup da onu takip etti. O takip Türköne'nin arabasına kadar sürdü. Protesto Türköne'nin arabasıyla olay yerinden ayrılmasıyla sona erdi.
Zamanın mümtazı! O koltuktan...